Samsun basınımızın güzide temsilcileri, İl Kültür Turizm Müdürlüğümüzün değerli katılımcısı, değerli basın mensupları, değerli turizmci arkadaşlar. Öncelikle otelimize hoş geldiniz diliyorum. Pandemi sürecinde biliyorsunuz en çok etkilenen sektörlerin başında turizm sektörü geliyor. Çünkü insanlar bir yerden bir yere hareket ettikleri zaman bu en fazla pandemi sürecinde biliyorsunuz seyahat yasağı çıktığı zaman bizim sektörümüzü etkiledi. Ama biz buna rağmen MBO şirketi olarak pandemiyi riski, krizleri riski fırsata çevirdik. Bununla alakalı olarak iki tane otel yatırımını Samsun'a kazandırdık. Grand Atakum Otel Samsun'un köklü bir oteli. Bunu şirketimizin bünyesine kazandırdık. Yine Samsun girişinde açmış olduğumuz Grand Atakum Butik Otel'le ciddi bir yatırım meydana getirdik. Yine yaklaşık bir ay önce kendi uhdemize tevdi edilen bir başkanlık var. Orta Doğu Turizm Seyahat Ajantaları Birliği Başkanlığı'na atandık. Bu ciddi bir sorumluluk, ciddi bir görev. Çünkü OTSAT İstanbul'da ve Türkiye'nin çoğu yerinde etkin bir dernek. Fakat Samsun ve Karadeniz bölgesinde son zamanlarda bu etkinliğini yitirdi. Biz de Sayın Başkanımız Hüseyin Kırk'la beraber bir karar aldık. OTSAT'ı yeniden Orta Karadeniz'de harekete geçirmek için, OTSAT'ı yeniden burada etkin hale getirmek için faaliyetlere başladık. Çünkü Orta Doğu pazarı dediğimiz pazar ciddi bir pazar. Bunu bölge ülkelerine kaptırmak istemedik. Şu an bununla alakalı çalışmalarımız sürüyor. OTSAT merkeziyle yine Doğu Karadeniz'de yine çeşitli OTSAT dernek başkanlıklarıyla çalışmalarımız sürüyor. Ciddi destinasyonlar arayışları içerisindeyiz. Özellikle son zamanlarda hükümetimizin de Suudi Arabistan'la, yine Dubai ile, yine Birleşik Arap Emirlikleri ile görüşmeleri sürüyor. Oradaki turların Türkiye'ye uçak seferleri düzenlemesiyle alakalı çalışmalar Turizm Bakanlığımız tarafından sürdürülüyor. OTSAT da bu çalışmaların içerisinde. Bununla alakalı biz de üzerimize düşen görevi yapmaya devam ediyoruz. Yaklaşık içinde bulunduğunuz oteli 19 Şubat'ta devraldık arkadaşlar. 2011-2012 yılında Grand Atakum Otel Samsun'a kazandırılmış bir otel. Açıldığı yılda Samsun'da 4 yıldızlı otel statüsünde ya ikinci ya üçüncü oteldi. Biz burayı devraldığımızda Samsun yoluna da biraz önce bahsettiğim Grand Atakum Butik Oteli yapıyorduk. Şu an oranın ismi Doramer Otel Restorant. Orada bir turizmcilerle bir birlikte olduk. Onlara bir info yaptık. Şimdi basın mensuplarına orada bir info yapmayı düşünüyoruz orayı tanıtmak için. Çünkü orası da çok güzel bir yer. Tatil oteli, 26 odası var, restorantı var. Tam mevkisi Çakallı'ya gelmeden Mahmutlu Sapağı'nda. Orada da yine farklı kültür turlarını ağırladık. Yani bizim işimiz turizm. Başka işimiz yok. Bunu da tabii ki bunu kazanç için yapıyoruz. Tabii ki ekonomik bir gelir için yapıyoruz ama bundan daha önemlisi Samsun'u tanıtmak için yapıyoruz. Çünkü biz burada yaklaşık Şubat'tan beri 20-25 tane tur ağırladık ve bunların hepsi Türkiye'nin farklı illerinden gelen turlar. Ve burada Samsun'un misafirperverliğini gösterdik. Samsun'un insanının turizme bakışını gösterdik ve pandemi koşullarına rağmen gösterdik. Çünkü zor bir koşul ve biz hiçbir çalışanımızı bu süreçte işten çıkartmadık ve otelimizi kapatmadık. Biliyorsunuz oteller zaten pandemi sürecinde kapanma statüsüne girmeyen sektör ve işletmelerden ama çoğu otel Samsun'da yaklaşık 16 Mart'ta ilk vaka tespit edildi Sağlık Bakanlığı'nın açıklamasıyla 16 Mart'tan itibaren çoğu işletme kapanışa girdi. Ama biz hiçbir otelimizi bu süreçte kapatmadık ve çalışmalarımızı sürdürdük. Çalışanlarımızın evlerine, ocaklarına bakmalarını sağladık. Yine bu süreçte Samsun turizmini kalkındırmaya yönelik çalışmalarımız sürüyor. Şimdi burada önemli bir bayrak daha üzerimize yüklendi. Biraz önce bahsettim. Buradaki toplantının amacı hem Grand Atakum Otellerini sizlere tanıtmak hem de OTSAT'ın ne yapacağını, ne yapması gerektiğini, hedefinin ne olduğunu anlatmaktır. İnşallah çok güzel şeyler olacağını ben düşünüyorum. Samsun turizmi için, Orta Karadeniz turizmi için. Çünkü biz şimdi farklı Amasya'nın İl Kültür Turizm Müdürlüğü ile görüşüyoruz. Trabzon'un İl Kültür Müdürlüğü ile görüşüyoruz. OTSAT Derneği olarak bizim şimdi başkanlıklarımız var. Trabzon'da var, Samsun'da var. Şimdi farklı başkanlıkları da ben oluşturacağım. Sinop Başkanlığı'nı oluşturacağım. Tokat Başkanlığı'nı oluşturacağım. Yani Samsun'u aslında biraz merkez yapacağız. Bazı bölge müdürlüklerinin Samsun'dan kaçtığı süreçte, Samsun'dan bölge müdürlüklerinin alındığı süreçte biz turizmin bölge müdürlüğünü Samsun'a yapmaya çalışacağız. Ben hepinize tekrar katıldığınız için teşekkür ediyorum. Fazla da vaktinizi almak istemiyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Teşekkürler.